Bir şairimiz öyle söyler. Tefnel lezâidu yâ men nâle şehvetehu minel maasi ve yebkal ismu vel âru. Ey şehvetin peşine düşmüş, şehvetine esir olan insan. Masiyetleri işlemekle bir lezzet alırsın ancak o lezzetler fani olur. Gençlik hayatımızda eğer Allah'a sığınmadıysak, taat üzere yaşamadıysak, masiyetlere eğer düştüysek elbette lezzet alırız. Ancak o lezzetler fanidir. O lezzetler yaşlandığımız zaman da tadını alamayacağımız kadar kısadır arkadaşlar. Şu anda ellisine, altmışına, yetmişine geldiğimiz ömrümüzde acaba yirmilerdeki yapacağımız şeyleri yapabiliyor muyuz? Yapamayız. O günkü yapmak istediğimiz şeyleri, yaptığımız şeyleri bugün yapmak istesek de yapamıyoruz. Onun için fanidir bu lezzetler. Ama tebqa avakibu su'in. Maalesef o lezzetlerin, masiyetlerin, şehvetlerin akıbeti, o kötü akıbeti seni bekliyor. Kabirde seni onlar karşılayacak. Yarın mahşerdeki zillet, o masiyetlerden sebep karşılaşacağın zilletler var. O akabeler var. Sen o tümsekleri nasıl aşacaksın? O hesap hesabın nasıl geçeceksin? O sıratı nasıl geçeceksin? Havd-ı Kevser'e ulaşabilecek misin? Onun için şairimizin buyurduğu gibi tebqa avakibu su'in len fikake leha. Bir de senin için hiçbir zaman senin yanından ayrılmayacak, senin yüz karan olacak, onun o kötü akıbet senden ayrılmayacak. La hayra fi lezzetin ben ba'diha ennar. Akıbetinde cehennem olan bir lezzette nasıl hayır olsun? Bugün gençlerimize sesleniyoruz. Gençler, bugün ömrümüzün en güzel civan, per, civan olduğu, kaynar olduğu bir zamandasınız. Ancak bu zamanlar geçicidir. Bu zamanlarda Allah'a yöneldiğiniz zaman inşallah onun oradan alacağınız lezzetler bakidir. Ama şehvetin peşine düşerseniz, eğer şeytanın, iblisin peşine düşerseniz alacağınız lezzetler kısırdır ve fanidir. Rabbim Celle Celaluhu o ebedi olan lezzetlerin hazzını bize tattırsın inşallah.